Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu çökertme kebabı yapacağız. Bunun için öncelikle yarım kilo göğüs lazım arkadaşlar. İsterseniz gelin ilk önce tavuklarımızı nasıl doğrayacağımızla başlayalım. Ortadan bu şekilde keselim arkadaşlar. Göğüsü arkadaşlar ince ince kesiyoruz. Şekilde gözüktüğü gibi. Evet. Sonra bunları ortadan kesip yani jülyen şeklinde bu şekilde olacak. Böyle böyle tavuklarımız. Arkadaşlar şimdi tavuklarımızı marine etmek için geniş bir kaba bir yemek kaşığı yoğurt atıyoruz. Yine bir çay bardağı zeytinyağı. Yine arkadaşlar bir yemek kaşığıyla salça ve biber salçası. Bir kaşık olması yeterli. Yani yarım kaşık biber salçası, yarım kaşık salça. 2 diş sarımsak arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tuz. Yine bir çay kaşığı kekik, kimyon ve pul biber. Bunlar birer çay kaşığı olsa yeterli. Bunları karıştırıyoruz. Hepsini karıştırdıktan sonra etimizi koyup tekrar karıştırıyoruz. Üstünü kapatıp 1 saat dinlenmeye bekletiyoruz. Patateslerimizi, bize 4 adet patates lazım. Bunun için patateslerimizi ortadan kesiyoruz. Patateslerimizi bu şekilde doğradıktan sonra kibrit şeklinde tekrar doğruyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kestik. Patatesleri bu şekilde kestikten sonra içerisine geniş kabın içerisine su koyup hemen hemen tahmin arkadaşlar yarım saat nişastası çıkması için bekliyoruz. Tavamıza sıvı yağımızı koyuyoruz patatesleri kızartmak için ve patateslerimizi atıyoruz arkadaşlar. Kızardı. Şu an tavuğu kızartmaya geçiyoruz. Bunun için ekstradan bir yağ koymaya gerek yok. Zaten marine yaparken yağlı arkadaşlar. Kızardı, bu şekilde hazır. Arkadaşlar yine tencerenin içine 2 yemek kaşığı sıvı yağ katıyoruz. 1 yemek kaşığı dolu dolu domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçasını atıyoruz.
Karıştırmaya başlıyorum.
Kavrulduktan sonra içine Bir bardak su katıyoruz. 6 yemek kaşığı yoğurt geniş bir kaba ilave edip içine bir miktar su da koyup karıştırıyoruz. Yoğurdumuzu bu şekilde hazırlıyoruz. Patatesleri bu şekilde koyduktan sonra üstüne yoğurdu koyuyoruz. Üstüne sosu döküyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdiden afiyet olsun.